Değerli basın mensupları, sendikalarımızın değerli genel başkanları, hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Değerli arkadaşlar, yarın kamu sözleşmelerinin ikinci yılı. Bu basın toplantısını yarın sizlerle beraber yapacaktık ama yarın Şeker İş'in genel kurulu var. Orada olacağımıza göre dedik bugün sizlerle beraber olalım. Geçen hafta bugün bir Mayıs'ı dünyada ve ülkemizde hep beraber kutladık. Malumunuz biz İstanbul'daydık, ana merkezimiz. Onun dışında Ankara, İzmir, Mersin, Adana, Diyarbakır, Trabzon başta olmak üzere Türkiye'nin aşağı yukarı altmış üç vilayetinde bir Mayıs'ı hep beraber kutlama imkanı bulduk. Kazasız belasız bir problem olan sendikalar, sivil toplum örgütleri içinde bulundukları sorunları, problemleri kamuoyuna paylaşma imkanı buldular. Değerli arkadaşlar, biz işçiler özellikle bu ülkede yarım asırdır enerjiden gıdaya, madenden demiryollarına, karayollarına, savunma sanayinden, otelinden, bürosundan her alanda hizmet eden işlerin buradaki arkadaşlar sendika başkanları. Biz de onların Türk İş olarak en üst örgütü olan Türk İş Konfederasyonu'nun yöneticileriyiz. Değerli arkadaşlar, bundan iki sene evvel kamu sözleşmelerini imzaladığımız zaman işlerimizin büyük bölümü işte onlarla paylaşarak sendikalarımızla burada beraber imzaladık ama aradan kısa bir zaman geçti. Enflasyondan dolayı, hayat pahalılığından dolayı ne sözleşme kaldı, ne ücret kaldı. Tabiri caizse ben son otuz senedir görmediğimiz bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya kaldık. Özellikle afatlarda, depremde, yangında, savaşta ilk bedeli kadınlar ödüyor, çocuklar ödüyor, çalışanlar ödüyor. İki sene evvel kamu sözleşmesini yaptığımız zaman özellikle ifade ediyorum, bazı basın organlarında işçi müdürü geçti, çöpçü genel müdürü geçti, daire başkanı geçti. Haberleri beraber izleme imkanı bulduk. Ben özellikle memur işçi ayrımını bugüne kadar hiç yapmadık. Yapmadan da bu işi devam ettireceğim. Memur çok ücret almıyor ama işçi çok az ücret alıyor. Öyle bir noktadayız ki değerli arkadaşlarım, şimdi biz burada işçiler savunma sanayinde Milyarlık gemiler yapıyorlar, denizaltılar yapıyorlar. Havada uçan uçakların bakımına kadar, tankların bakımına kadar, güdümlü füzelere kadar bunları işçiler yapıyor. İşte enerjide, madende, karayollarında, demiryollarında, sıcağın, asfaltın yüz altmış derece olduğu yerde, sıcakla beraber iki yüz derecede karayolları işçisi, olağanüstü arkadaşlarımız gayret sarf ediyorlar. Ama öyle bir noktadayız ki değerli arkadaşlar, bundan altı ay evvel takriben altmış bin tane yakın arkadaşımız emekli oldu. Sebebi şu, şu anda ülkemizde emekli olan, yeni emekli olan şu anda kamu çalışandan yüzde elli daha fazla ücret alıyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir çarpık ücret düzenini göremezsiniz, bulamazsınız. Yani özellikle evvelden devlet kapısı öyle önemli bir kapıydı ki şimdi millet kuyruk olurdu. Şu anda tarım dahil, savunma sanayidir, demir yollarıdır, şeker fabrikalarıdır. Her yerde en azından yüzde on, ortalama yüzde yirmi beş fire veriyor işçiler. Yani iş yerlerine girmiyorlar. Özellikle rakamlar elimde. Savunma sanayinde dört yüz tane işçi, beyaz yakalı işçi işi bıraktı geçen sene. Sebebi şu, sebebi ücret düşüklüğü. Çünkü aynı ücreti özel sektöre dışarıda onun iki mislini, onun üç mislini alıyor. Biz özellikle ülkeyi yönetenlere, başta Çalışma Bakanı'na, Maliye Bakanı'na, ya bu insanlar teknik elemanlar, bunların yerine insan yetiştiremezsiniz. Yani bunları bir emekli etmeyin. Yani bu emekli ücretinden düşecek diye böyle bir yasa düzenlemesi var. Bunu düzeltin dememize rağmen arkadaşlarımızın kapının önüne koydular. Değerli arkadaşlar, dışarıdan yetişmiş eleman alabilir misin? Aynı anda alamazsın. Çünkü sebebi şu. Yani öyle önemli işler yapılıyor ki, yani savunma sanayinden, iletişimden, enerjisine kadar, yani dışarıdan yeni gelen bir arkadaşımız bu meseleye alışması dört sene sürer, üç sene, dört sene civarında. Ama öyle bir bakış açısı var ki, işçi emekli olsun, işçi para almasın, işte ne sıkılaştırma yapıyoruz diyorlar, ne işte ışık göreceğiz, ekonomi düzeliyor. Değerli arkadaşlar, biz işçiler, çalışanlar ne bir şeyin düzeldiğini falan görmüyoruz. Düzelirse bundan keyif alırız, mutlu oluruz. Bu ülkeye depremin maliyetini biz işçiler biliyoruz. Covid'in maliyetini biz işçiler biliyoruz ama ekonominin kötü yönetimin maliyetini de A'dan Z'ye herkes biliyor. Onun için kamu sözleşmeleri Ocak'ta başlayan var arkadaşlarımızın bir kısmı. Mart'ta başlayanlar var. İşte bu sene bizim dışımızda Hak İş'ten beraber arkadaşlarımız müzakereye götürüyorlar. Her sendika kendi sözleşmesini kendisi yapıyor. Ama bir Komisyon kuruldu Ramazan Bey başında. O komisyonda da işte meselelerimizi, sıkıntılarımızı, problemlerimizi daha rahat anlatalım diye beraber hareket ediyorlar. Bugüne kadar yirmi yedi Şubat'ta zannediyorum ilk teklif verdiler. İşte aradan aşağı yukarı iki ayı geçti. Hükümetten bununla ilgili müsbet yahut menfi, şu, bu, hiçbir şey yok ortada. Yani şu ana kadar bize bir teklif gelmedi. Onun için insanların dayanma gücü kalmadı. TÜİK'in açıkladığı rakamlardaki rakamlarla pazardaki, marketteki rakamların arasında dağlar kadar fark var. Vergiyle ilgili geçen sene Temmuz ayının başında bir eylem takvimi hazırladık. Beraber bizim dışımızdaki iki sendikayla beraber. Türkiye'nin her yerinde işte yönetimimiz gitti, başkanlar kurulu gitti, Trakya'da yaptık, İç Anadolu'da yaptık. En son yirmi Ekim'de yüz elli bine yakın arkadaşımızla beraber bir miting yaptık. iki bin iki yılında yirmi iki katıydı vergiyle ilgili ilk ikinci dilime girmek. Şu anda altı katı. Yani yirmi iki kat nerede, altı kat nerede? Yani kısa özü şu. Biz Mart ayında yüzde yirmiye giriyoruz. Haziran ayında yüzde yirmi beşe giriyoruz. Bugüne kadar yüzde otuz beşi arkadaşlarımız hiç görmedi. Ama şu anda bu ücretle biz Temmuz ayında yüzde otuz beşi Ağustos ayında göreceğimizi tahmin ediyorum. Onun için Sayın Maliye Bakanı bunların bir tanesini duymuyor, görmüyor, bir politika izliyor. Onun izlediği politika bu işi, bu ülkede ne emekliye bir fayda getiriyor, ne işçiye bir fayda getiriyor, ne taşerona bir fayda getiriyor, ne staj mağduruna bir fayda getiriyor, hiç kimseye bir fayda getirmiyor. Türk İş bu ülkede tabii ki bugün gündemde kamu sözleşmeleri var. Onun zamanı geldi geçiyor ama Türk İş sendikacılar emeklinin meselesini anlatmak durumunda. Asgari ücretinin bir hafta geçinemeyeceğini anlatmak durumunda. Staj mağdurun talebini anlatmak durumunda. Taşeronun durumunu anlatmak durumunda. Değerli arkadaşlar, yetmiş yaşında çalışıp iş kazasına uğrayan abilerimiz var. Dünyanın hiçbir ülkesinde yetmiş yaşında adam neye çalışsın ki? Demek ekonomik sıkıntı var, adam geçinmekte zorlanıyor. Onun için biz işçiler, her yerde emeği olan işçiler çoğu zaman hak ettiğimizi alamıyoruz. Kıt kanaat hayatımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Bizler çok cefa çekiyoruz ancak hiç sefa falan çektiğimiz yok. Onun için buradan başta Maliye Bakanı'na, Çalışma Bakanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan bir kere daha sizin sayenizde bir daha seslenmek istiyorum. Diyorum ki Sözleşme görüşmeleri asgari ücrete benzemiyor. Sözleşme görüşmeleri emekli zammına benzemiyor. Sözleşme görüşmeleri memur zamlarına da benzemiyor. Şu anda Ocak ayında başlayanların bir kısmı, işte Mart ayında başlayan arkadaşlarımızın bir kısmı şu anda tarafsız arabulucuya gittiler. Ben örnek ben Demiryolları'nda başkanıyım. Ayın beşinde, bu ayın beşinde Demiryolları tarafsız arabulucuya gitti. İşte onun bir on beş günlük süresi var. Akabinde süreç çalışıyor. Ne olacak? İki ay içerisinde grev kararı alıp uygulamak mecburiyetinde demiryolcular. Akabinde haftaya zannediyorum enerjide var. Onun arkasında karayollarında var. Tabii öyle bir on iki Eylül'den kalan bir grev yasağıyla ilgili bir tablo var. İşte bunun dışında enerji bunun dışında kalıyor. Savunma sanayi bunun dışında kalıyor. Bu demek şu demek değildir. Yani bunun dışında kalıyor diye işçi tepkisini, sıkıntısını her noktada, her alanda göstermek durumundayız. Onun için biz sendikaların, işçilerin bugün burada sıkıntılarını, taleplerini bir an evvel yerine getirsinler. Aşağı yukarı yirmi bir maddelik bir teklif sundu arkadaşlarımız yirmi yedi Şubat'ta. İşveren sendikasında sendikalarımız burada. Arkadaşlarımız müzakere yapıyorlar. yirmi yedi Şubat'ta teklif vermiş arkadaşlarımız. İşveren sendikasının ifadesi bu. Parasal konuyu konuşmam. Ne konuşursun? Parasal olmayan bir konuyu konuşursun. Parasal olmayan bir konunun bize bir faydası yok ki. Bizim sıkıntılarımızın hepsi parayla ilgili. Yani mesaisinden, gece zammından, servisinden, yemeğine kadar. Şu anda iki kap yemek yediğin zaman bu ülkede üç yüz liraya dört yüz liraya yiyemezsin. Bunu da konuşmak durumundasın ama işveren sendikası diyor ki benim yetkim yok. Herkes gözünü dikmiş Maliye Bakanı'na. Maliye Bakanı da bugüne kadar işçiyle ilgili hiç müsbet bir şey yaptığını geçmiş dönemde de görmedim, bu dönemde de görmedim. Yani göreceğimi de hiç zannetmiyorum. Çünkü onun dünyası başka, biz çalışanların dünyası başka. O bir dar çerçeveden tabloya bakıyor. Onun için zordayız, geçinemiyoruz. Eylemlerini sürdürdük geçen sene altı ay. Şu anda sendikalarımız bu uyuşmazlığı tutsunlar. Ondan sonra beraber kamu sözleşmelerindeki yetkili sendikalar, yetkili arkadaşlarımız kararı alacaklar. Başta şahsım olmak üzere Türk İş Yönetimi Başkanlar Kurulu işçilerin önünden gitmek mecburiyetimiz var. Her yerde ifade ediyorum. İşçiye sormadan hiçbir sendika sözleşmesini imzalayamaz. Evvela gidecek işçine, işçisine soracak. Diyecek ki teklif edilen bu. Bundan razı mısınız?
İşçi razıysa problem yok. Yalnız bu sıkıntı kamuda da yok. Şu anda Ankara'da Altındağ Belediyesi'nde de var. Bursa Belediyesi'nde de var. İzmir Belediyesi'nde sendikalar, bütün sendikalar DİSKİ'dir, Hak İşi'dir belediyenin önünde. Yani belediyeler ücret vermiyor, işte seyyanen zam veriyor on bin lira, yirmi bin lira. Aynısı İstanbul metrosunda da var. Yani orada da yani biz grev yapalım, işi durduralım, halkı sıkıntıya sokalım. Hiç bunun doğru olmadığını da biliyoruz ama bizim yapacak başka bir şeyimiz yok. Kanunun verdiği yetki çerçevesinde grev yapılması gerektiği zamanda buradaki sendika başkanlarımızın tamamı burada. Onları bu toplantı dolayısıyla da buraya çağırdım. Beraber bu basın toplantısını yapalım diye. Yani onun için buradan hükümete bir daha sesleniyorum. İşçinin talebine kulak verin. İşçinin dayanma gücü kalmadı. Şu anda on yıllık usta bir işçi ortalama otuz beş bin lira, kırk bin lira civarında maaş alıyor. Bu maaşlar, bu maaş şu anda iş, işverenler bizim dışımızda dışarıdan işçi alıyor. İşte diyor ki karayollarında kamuda çalışan işçi var. İşte bir de taşeron diye özel sektörün işçi alıyor. O arkadaşlarımızın emeğini falan kesin küçümsemiyorum. Ama on yıldır yirmi yıldır o yolda kar temizlemesinde çalışan bir işçi, yeni gelen bir işçiyle mukayese edemezsin değerli arkadaşlar. Bizim arkadaşlarımız nerede viraj var, nerede eğim var, nerede uçurum var onu iyi biliyor. Şu anda on iki yaş arasında yedi yüz kırk iki tane evladımız can verdi son on senede. Bu çocuklar parkta oynaması gereken, okula gitmesi gereken çocuklar. Bu çocuklar ne işe gidiyorlar? Aileleri yolluyor. Demek geçinmekte zorlanıyorlar. Onun için altmış bin arkadaş emekli oldu. Onun dışında işte ifade ediyorum, kamuya adam alıyorlar, yüzde yirmi fire veriyorlar. İşçi girmiyor. Bu Tarım Bakanlığı'nda da bile var. Tarımda da bilen var. Yani burada dünyada işte beraber seyrediyoruz. Savaşlar su için oluyor. Savaşlar enerji için oluyor. Ama biz İLO'da yüz on yıldır aldığımız kararları dünyadaki en gelişmiş ülke dahi yüzde ellisini uygulamıyor. Yani burada işçiye köle muamelesi yapmaya devam ediyorlar. Bazı memur sendikaları da işçi öyle görüyor ki yani sanki biz marabayız. Yani burada işte biz affedersiniz lağımından çöpüne kadar, ekmeğinden savunma sanayisine kadar, yerin altına kadar özellikle ifade ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı bir gün şu Maliye Bakanı'nı, şu bakanların yarısını, şu madenin bir altına bir soksa da bir görseler. O işçi nasıl çalışıyor, hangi şartlarda çalışıyor, hangi zahmeti, hangi sıkıntıyı çekiyor. Geçen gün bir yazı memur sendikaları müracaat ediyor Cumhurbaşkanlığına. Diyor ki işçiden amir olmaz.
Değerli arkadaşlar, bu ne demek onu da bilmiyoruz. Sonra bir araştırdık. Düşünün, üniversitede işçi kadrosuna girmiş üniversite mezunu arkadaşlarımız var işçi kadrosunda. yirmi senedir çalışıyor. Onun yanında altı aylık bir memur arkadaşımız girmiş. O da işte altı aydır çalışıyor. O da aynı tahsilde. İşçi amir olamazmış. Bir müdür falan olduğumuz yok. İşte orada ya nöbetçi memur orada adam duruyor bizim işçi. Yani onlar bizi köle görmeye devam ediyorlar. Onun için başta bazı memur sendikaları aklını başına alsın. Memur da bizim, emekli de bizim, işçi de bizim. Yani bizi ayrıştırmasınlar. Çünkü biz bu ülkede, dünyanın hiçbir ülkesinde bedenen çalışanla masada başa, başında çalışan aynı ücreti almıyor, alamaz. Yani bedenen çalışanlar masa başına çalışan. Ortalama her gün beş tane arkadaşımız iş kazasından değil, iş cinayetinden can vermeye devam ediyor. Bunun Soma'da, Ermenek'te, Amasra'da, her yerde en son İliç'te görmeye devam ediyoruz. Yani onun için işçinin talebine, sendikacıların talebine bir an evvel kulak versinler. Sen sıradan bir adam getirip de milli denizaltıyı yapamazsın. Sıradan bir adam getirip dışarıdan karın lapa lapa yağdığı yerde seksen metre elektrik direğin tepesinde çalıştıramazsın. Makine kimyada arkadaşlarımız emekli oldu. Öyle bir ustaya ihtiyaç var ki sonra makine kimyanın sendika başkanı arkadaşlarımızı geri döndürdük. Dedik ya gelin üç ay durun burada. Size ihtiyacımız var. Bu yeni gelenlere bunu öğretin. Biz bunu düşünüyoruz. İşçi bunu düşünüyor. Sendika bunu düşünüyor. Bu ülkeyi idare eden, maliyenin başında olan, bu ülkeyi idare eden, bakanlıkların başında olanlar bunları düşünmüyor. Onun için bu ülke kimsenin babasının çiftliği değil. Bu ülke bizim hepimizin ülkesi. En ufak sıkıntı olduğu zaman bedeli hep beraber ödemeye devam ediyoruz. Onun için biz burada bugün ifade şu, ortalama işte otuz dört bin lira kırk bin lira ücret. Değerli arkadaşlar, İşkur ilan yapıyor. Gazeteler, televizyonlar ilan yapıyor. Diyorlar ki işçi bulamıyoruz. Bu ücrete işçi bulamazsınız. Bu ücret köle iş ücreti. Diyorlar ki patronlar Mısır'a gidiyor, Ürdün'e gidiyor. Nereye gidiyorlarsa gitsinler. Yani bu ülkede bu işçiye otuz bin lirayı, kırk bin lirayı fazla gören patronlar varsa nereye gidiyorsa gitsinler. Yani sıtmayı, ölümü gösterip sıtmaya razı etmenin hiçbir anlamı yok. Onun için bu ülkede Türk İş bu ülkede bu ülkeden yana oldu. Emekten yana oldu. Haktan yana oldu, demokrasiden yana oldu. Biz bu ülkede en ufak mesele oldu mu bedeli biz ödüyoruz. İstanbul'daki tutuklamalar oldu, gittik madende ayın yirmisinde denmemiz gerekeni söyledik. Bu başkanlar kurulunda beraber ifade ettik. Aynısını hiç görmedim hayatımda. Halk Televizyonu gelen yayın yönetmenini. Kimse İş Kongresi'nde çıktık. Haksızlık yapıldığını kamuoyunun önünde çıktık, dedik ki bu doğru değildir. Kesinleşmeden Karar vermenin, içeri atmanın bir anlamı yok. Geç gelen adalet, adalet değil. Onun için inadına demokrasiden yana olmak mecburiyetindeyiz. Zaman zaman hakimlerle savcılar arasında kamuoyunda işte güvenilmez, işte bunlar doğru karar vermiyorlar. Değerli arkadaşlarım, onlara ihtiyacımız var. Her toplumda sendikacıda, poliste, siyasetçide, müdürde, gazetecide ne kadar yanlış yapan varsa hakimde de savcıda da o kadar yanlış yapan var. Bunları tamamına yüklemek doğru değildir. O çocuklar, o delikanlılar, o hakimler, savcılar yıllardır, otuz senedir okuyorlar, belli bir yere geliyorlar. Yanlış yapanı Allah kahrı perişan etsin. Ama orada kapı gibi doğru duran bir sürü insanımız var. Çünkü hepimizin onlara ihtiyacı var bu ülkede, hakime de savcıya da. Onun için hakim de bizim, talebe de bizim, siyasetçi de bizim, öğrenci de bizim. Türk İş bu bakış açısını dün de böyle devam ettirdi, böyle de devam ettirmeye devam edecek.